Bizim e, Sivas'ımızın eski antik kentinden esinlenerek bu güzel adı vermişler efendim. Sarissaotel demek kalite demek, kalite demek Sarissaotel demek efendim. Sarissaotel Beylikdüzü Cumhuriyet Mahallesi'nde beş yıldız değerinde, beş yıldızlı değerinde, dört yıldızlı mükemmel, eksiksiz, yok yoku olan bir otel efendim. Evet işte Sarissaotel. Evet girdik efendim. İşte Sarissaotel İstanbul. Efendim önce biliyorsunuz pedala basın diyor. Buradan alıyoruz, temizliyoruz. Burada açıyoruz ve giriyoruz resepsiyona. Ne güzel, tertemiz bir otel. Süper bir otel. Her şeyle dört dörtlük bir otel. Evet. Evet efendim, resepsiyona geldik. Restorantımız bu tarafta. Evet, her şeyi güzel. İşte. Efendim ne güzel oturma salonu. İki hanımefendi kahvesini içiyor. Kahveler şirketten tabii değil mi efendim? Tabii. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun.
Nasıl otelimiz?
Çok memnunuz. Temiz, güzel. Yani servis de çok iyi.
Güzel değil mi? Aile oteli. Devamlı geliyor musunuz buraya efendim?
İlk defa geldik.
İlk defa.
Evet, ilk defa.
Tavsiye üzerine galiba.
Evet, tavsiye üzerine kesinlikle.
Güzel dediler, her şey var dediler değil mi?
Evet evet öyle. Tam dediğim.
Teşekkür ederim. Nereliyiz?
Antepliyim ben Gazi.
Antep. Antepliysen diyor ağamsan paşamsan. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, e Antep fıstığı yarim. Siz de mi Anteplisiniz efendim?
Yok, ben Samsunluyum.
Samsun. Ne?
Ama biz Berlin'den geldik. Yurt dışından buraya geldik.
Nereden?
Berlin'den geldik.
Berlin. Wie geht's? Alles.
<laughs> Gut, ja.
Gefällt Ihnen unser Hotel?
Ja, na klar.
Ja?
Alles prima. Hm.
Wie viele Tage bleiben hier?
Wir sind vier Tage hier.
Schön.
Danke. Ja.
Ve ondan sonra Berlin'e devam.
Aynen.
Nasıl İstanbul'u beğendiniz mi?
İstanbul'u beğendik. Ben zaten sık sık gelirim. Ailemde kalıyorum aslında ama tercih ettik şimdi bir otele gidelim.
Samsun'a çiftliğe gittiniz mi?
Yok.
Ah, her, her Samsunlu bilir orayı.
Evet. Evet, ben gitmedim ama.
Ha İzmir.
<laughs> İzmir?
Ha, ha gitmediniz.
Yok, gitmedim. Gitmedim.
E giderseniz dersiniz ki Yunus Bey söyledi öyle bir yeri. Hakikaten süper bir yer orası.
Yaparım tabii.
Nasıl otelimizden memnun musun?
Memnunuz, memnunuz. İyi, güzel.
Personel güler yüz.
Evet, tabii. Arıyoruz. Bir şey lazım olunca hemen geliyorlar. Sağ olsunlar.
Ne güzel. Çok teşekkürler.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Sagen Sie Grüße von hier.
Bitte?
Sivas İstanbul'da.
Sivas İstanbul'da mı?
Evet.
<laughs> Sivas İstanbul'da.
Sivas İstanbul'da.
Evet, Sivas İstanbul'da.
Evet sayın seyirciler, güzel kızlarımızın yanına geldi. Merhaba.
Merhabalar.
Adın neydi senin?
Duygu.
Duygu.
Fazilet.
Ne güzel maşallah, ne güzel. Nasıl, memnun musunuz bu güzel otelimizin yöneticisinden, müdürümüzden?
Evet, memnunuz.
Evet. Çok güzel bir otel. Burada çalışmaktan çok memnunuz.
Ne güzel. Kaç yıldır buradasınız?
Dört yıldır buradayım.
Maşallah sen?
Aynı şekilde.
Sen nerelisin?
Antalya.
E, Gaziantep.
Gaziantep, Antepliyim. Ha, helal olsun. Ne olursa olsun. Konuş. Konuşabilirsin. Ne güzel. Resepsiyonumuz çok temiz sayın seyirciler. Döviz kurlarımız e, Sydney'de saat sıfır sıfır yirmi yedi, Tokyo'da yirmi üç yirmi yedi, e, New Delhi'de on dokuz elli sekiz, Moskova'da on yedi yirmi sekiz, İstanbul'da on yedi yirmi sekiz, Riyad'da on yedi yirmi sekiz, Paris'te on altı yirmi sekiz, London on beş yirmi sekiz, New York'ta on yirmi sekiz. Her şeyle düzenli bir otel. Helal olsun Mehmet Ali kardeşime, Türkoğlu. Evelallah. Sevgili patronlarımız Mustafa Eker, Selahattin Eker ve Sadık Eker'den memnun musunuz efendim?
Çok memnunuz.
Nasıllar?
Çok iyi insanlar.
Abi baba he?
Evet, çok iyi insanlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Antepli değil onlar ama Sivaslıdır.
Biliyorum ama <laughs> insan ayrı, ayrımı yok bizde.
Vallahi he. Ne güzel. Otelimiz dolu galiba değil mi?
Evet, fullüz.
Maşallah var.
Her zaman olduğu gibi. Çok doluyuz.
Çünkü eksiksiz bir otel. Ne evet. İstersen, ne ararsan var. Beş değil sekiz yıldız değerinde diyorum ben.
Her şey bizde mevcut.
Sivas İstanbul'da. Söyle bakayım.
Tamam. Sivas İstanbul'da.
<laughs> Sivas İstanbul'da.
Antep'te söyle bakayım.
<laughs> Sivas Antep'te.
Sivas.
Sivas Antalya'da.
Sivas. Sivas Hatay'da. Hadi bakalım.
Merhabalar Vizyon elli sekiz izleyicilerimiz. Biz şimdi muhteşem bir oteli tanımaya ve tanıtmaya geldik. Aslında şöyle üzerinde oturduğum sandık bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde yapılmış. Onun için buradaydım ve şimdi direkt Mehmet Ali Bey'le tanışmaya gidiyorum.
Tekrar merhabalar.
Mehmet Ali Bey merhaba.
Tekrar hoş geldiniz otelimize.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Bize biraz buraları tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle burası e, Sarissaotel. dört yıldızlı bir otel. E, yüz yirmi dört odalı, iki yüz kırk sekiz yatak kapasiteli bir oteliz. Otelimizin içerisinde spa bölümü, e, toplantı salonları, e, restorantımız, e, hamam, sauna, yüzme havuzu gibi e, tesisimiz içerisinde her şey mevcut. E, onun haricinde e, otelimiz dört yıldızlı bir otel.
Ama beş yıldız ayarında gördüm.
E, resepsiyon bölümümüz burası. Misafirlerimizin karşılama bölümü. Karşılama işlemleri burada yapılıyor. Otele giriş işlemleri burada yapılıyor. Ee, şu anda mevcut durumu biliyorsunuz. Hijyenik açısından bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden resepsiyonumuzda da e, belirli şeyler e, ön plana çıkıyor. Burada hijyen kuralları, temassız işlemler ön planda. E, on,
Çok güzel. Maskelerini biz çıkarttırdık arkadaşlara çekim sürecinde, yoksa kesinlikle öyle bir şey yoktu. Her şey kuralına uygun bir şekilde devam ediyor ve güler yüzlerini de görelim istedik çıkarttırarak. Evet, devam edelim lütfen.
E, otelimiz e, ismini Sarissaotel, e, Sivas'taki bir antik milattan önce bin dört yüzlü yıllarda gelen bir antik şehirden alıyor. Patronlarımız da Sivas'ta oldukları için bu ismi uygun gördüler ve kullandılar. E, Sivas'ı İstanbul'a getirmiş olduk aslında.
Evet, ben de tam onu diyecektim. Zaten programımızın adı da Sivas İstanbul'da.
E, bu şekilde bir tesis yaptık. Beylikdüzü'nde lokasyon olarak TÜYAP Fuar Merkezimiz var. Çok yakınımızda, iki kilometre uzaklıkta. Ee, sanayi bölgeleri Kıraç ve Hadımköy gibi e, fabrikaların çok olduğu bölgelerle çalışıyoruz. Genelde business müşterilerimizi ağırlıyoruz otelimizde. E, bölge olarak e, daha ziyade iş için seyahat eden misafirlerimize hizmet ediyoruz. Ama tabii iş için gelen misafirlerimizin dışında gelmişken turistik gezileri için de buradan shuttle servisleri düzenleyebiliyoruz. İnsanların en azından turizme destek vermesini sağlıyoruz bu şekilde. Onun dışında dediğim gibi yani e, otelimiz bölgemizin e, parlayan bir yıldızı diyebilirim yani.
Evet, gördüm, ben biraz dolaştım, spa merkezimiz de var. Her şey çok güzel dediğim gibi. Evet, dört yıldızlı ama beş yıldız ayarında gerçekten. Ne diyoruz o zaman?
Sivas, İstanbul'da.
Sivas İstanbul'da.
Evet sayın seyirciler, otelimizde çok güzel gördüğünüz gibi geniş bir mescidimiz var efendim. Helal olsun müdürümüze, helal olsun çalışanlara ve patronlarımıza ki düşünmüşler böyle güzel bir yerin olmasını. Evet sayın seyirciler, müdürümüz Mehmet Ali Bey, yakışıklı kardeşimiz e, Ayfer Hanım'la beraber bizi buraya getirdi. Burada burası neresi efendim?
Hoş geldiniz efendim. Şimdi burası da bizim spa merkezimiz. Yaklaşık bin iki yüz metrekare alana kurulu bir merkez.
Evet.
Buyurun içeriye girelim ve gezdirelim sizleri.
Buyurun efendim.
Ne güzel.
Spa resepsiyonumuz karşılıyor direkt gelen misafirlerimizi.
Evet.
Burada öncelikle işlemlerini hallettikten sonra e, diğer bölümler için artık masajsa masaj, havuzsa havuz, hamamsa hamam.
Hepsi var burada değil mi?
Bütün hepsi var. Burası toplam bin iki yüz metrekare alana kurulu Beylikdüzü'nün en büyük spa merkezi.
Ne güzel. Görüyor musun hanımefendi?
E, son donanımla yapıldığı için
Çok iyi. İşimiz bitince biz de faydalansak mı acaba gelmişken hazır?
tabii ki sizleri de misafir ederiz tabii ki.
Evet, buyurun gidelim bakalım, görelim. Sivas İstanbul'da bütün hızıyla devam ediyor.
Sivas İstanbul'da bütün hızıyla devam ediyor.
Kapalı havuzumuza buyurun lütfen.
Efendim buyurun, buyurun.
Kapalı havuzumuz yarı olimpik bir havuzdur. Yaklaşık bir kırk derinliği mevcuttur. Ee, yirmi beş metre uzunluğunda, yaklaşık on metre genişliğinde bir havuza sahibiz.
Bir görelim efendim. Evet sevgili müdürüm.
Şimdi de en sıcak yerdeyiz, saunamızdayız.
Allah Allah, bayılırım.
Otelimizin saunasını bir görelim.
Evet, bir görelim bakalım. Evet. İşte burası da hamamımız efendim. Dert bir değil, elvan elvan. Haydi bakalım.
Şimdi de misafirlerimizin dinlenme alanındayız. Burada
Neredeyiz biliyor musun?
Dinlenme alanındayız.
Evet.
Birazdan göstereceğim ben.
Herkes e, saunasını, duşunu, e, havuzunu böyle.
her türlü aktiviteden çıkan insanlar geliyor burada. on beş yirmi dakikalık bir dinlenmesini geçiriyor. İçeceğini içiyor, yemeğini yiyor, istediği gibi istirahatini yapabiliyor.
Otelimiz dört dörtlük dediğimiz gibi efendim. Helal olsun müdürümüze, sevgili Mehmet Ali kardeşime. Haydi bakalım. Ne diyoruz efendim? Sivas.
İstanbul'da, Sivas İstanbul'da.
Evet efendim, Sivas İstanbul'da devam ediyor.
Sivas, Sivas tam tamına tüm Türkiye'de.
Ay canım benim, sağ olasın müdürüm.
Ve işte burası da masaj salonumuz efendim.
Evet sayın seyirciler, sevgili müdürümüz Mehmet Ali Bey bize çok yardımcı oldu, oluyor. Ona candan teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Değil mi?
Evet, sadece ben yan yana gelmemeye çalışıyorum. <laughs> Boy farkımız uçurum.
Evet. Neredeyiz şimdi efendim?
Şimdi de iki yüz kişilik tam teçhizatlı toplantı salonumuzdayız.
Yalnız toplantı mı burada, ne olur başka?
Toplantı, konferans, meeting, e, bu tarz organizasyonlar, tiyatro gösterileri gibi gösteriler yapılabilir.
Mesela bayanlar bazen böyle bir e,
Evet, network marketing
Tabii ki tabii ki bütün
altın yarışı yapıyorlar.
sistemi.
tüm tüm etkinliklere açığız biz. Her türlü etkinliğe hizmet verebiliriz.
Bir görelim bakalım. Evet.
Evet Mehmet Ali Bey kardeşim. Burası restoran galiba değil mi?
Evet, burası da restoran olarak hizmet verdiğimiz yer.
Ne güzel, ne güzel. Helal olsun değil mi?
Evet, kahvaltılarımızı burada yapıyoruz o zaman, doğru mu?
Tabii ki kahvaltılarımızla beraber öğle ve akşam yemeklerini misafirler burada alabiliyor.
Kaç?
Toplam yüz kişilik bir kapasiteye sahibiz.
Aa ne güzel, yüz kişi helal olsun. yüz kişiye hizmet etmek ne kadar zor değil mi biraz?
Tabii ki biraz zor ama biz de turizm sevenler olarak bu işi seviyoruz ve yapıyoruz.
Elemanlarımız da var tabii değil mi?
Evet, herkes güler yüzü ve kalite.
Seçkin, usta, güler yüzlü. Hepsi patronlarımız gibi, sevgili müdürümüz gibi. İşte.
Kahvaltımızla ilgili ufak bir detay vermek istiyorum.
Evet buyurun.
Kahvaltımız açık büfedir. Bilgini vermek istedim.
Açık.
Açık büfe, evet.
Her şey var.
Var.
Ne güzel. Sivas yiyecekleri de var tabii. <laughs> Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına.
Bırak sen beni bırak.
Sen beni bırak.
<laughs>
Ölüm gitme zoruma vay vay diyelim. Efendim hep beraber söylüyoruz.
Sivas'ın
Sivas
Sivas.
yollarına.
Oo, şarkı Ben sözleri
Şarkıda kaldım ben. <laughs>
Sivas İstanbul'da diyoruz.
hatırlayamadığım için eşlik edemedim.
Bir, iki, üç, dört. Sivas İstanbul'da.
Sivas İstanbul'da.
Efendim yüz yirmi dört odadan bir oda gösterecek bize müdürümüz. Gidelim bakayım hangi numaraya?
Şimdi gidelim. yedi yüz bir nolu odaya gidiyoruz.
Evet buyurun efendim.
Şimdi de yedi yüz bir nolu odamızdayız. Buyurun lütfen.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Sen ne zaman geldin buraya kız?
Ben sizden önce gelip yerleştim. Ee, Mehmet Ali Bey sağ olsun, böyle bir ufak oyun yapalım dedik beraber.
Vay vay. Kafaya aldın müdürümüzü.
Kafa... Evet, çünkü sonra spa'ya geleceğim.
Vay bak her şeyin bir yolu var. Ne güzel, helal olsun. Nasıl odamız?
Tertemiz, muhteşem, konforlu, gördüğünüz gibi şöyle.
Televizyonu var, buzdolabı var.
Evet.
Her şeyi var değil mi?
Çay kahve ikramlarımız var misafirlerimiz için.
Peki e, önemli olan bir internet olayı var mesela.
Evet, internet bütün otelin genelinde ücretsiz Wi-Fi'miz var.
Var mı? Hem de ücretsiz.
Evet, ücretsiz.
Gördün mü?
Çok iyi. Olması gereken.
Yüzde yüz almıştır zaten. Gelir gelmez.
Kesinlikle olması gereken. <laughs> Almadım. Çekim yapıyoruz, oyalanmayayım, beni oyalamasın internet diye almadım.
Oldu efendim. Şimdi nereye gidiyoruz efendim?
Şimdi de e, lobi katına gideceğiz.
Haydi bakalım lobi katına gidelim. Gidiyoruz, diyoruz ki Sivas İstanbul'da.
Sivas, İstanbul'da.
Sivas İstanbul'da.
Sivas İstanbul'da.
Şimdi de otoparkımızdayız. Kapalı otoparkımız tesisimize ait yaklaşık elli araçlık kapasiteye sahiptir.
Ne güzel.
Ayrıyeten misafirlerimiz için özel hizmetimiz var burada. Oto yıkama servisimiz var. Ee, her türlü evet cilalama.
Burada değil mi? O Mercedes. Senin araban mı baba?
İnşallah bizim de olur bir gün böyle. <laughs>
Mazda olsa daha güzel benim yanımda. Mazda. Ha.
Burası dediğim gibi oto yıkama bölümümüz. Ee, ücret karşılığında misafirler araçlarını bırakıyorlar. Yıkama bittikten sonra bellboy arkadaşlar arabasını misafirin hizmetine getiriyor.
Ne güzel. Sen arabanı buraya bıraktın mı?
Yukarı bıraktım, az önce onu dedim. Keşke ben de arabamı buraya getirseydim, yıkanmış olurdu ama düşünemedik.
Mehmet Ali Bey'e söyleseydin bir kıyak yapardı sana. Değil mi?
Kesin yapardı.
Evet, burası nedir abi? Otomisyon.
Bu bölüm özel kaplama bölümü. Araç kaplamaları yapılıyor burada da.
Nasıl yani?
İşte cam filmidir, e, araç e, seramik kaplamadır. Bu tarz evet ürünler, uygulamalar burada da yapılıyor.
Oo, burada. Ne güzel.
E, onun dışında bu bölüm yıkama bölümümüz.
Yıkama bölümü.
Araç yıkama bölümümüz.
Her şeyimiz var evvelallah.
Evet, yani misafir aracıyla geldiği zaman her türlü hizmeti buradan alabiliyor.
Sarissaotel efendim. Adı gibi helal olsun. Eski antik değil mi efendim?
Evet, Sivas'ın antik kenti.
Antik. Helal olsun. Burası da parkımız zaten.
Buradan da otoparkı çekebiliriz.
Otoparkımız da burada. Kocaman bir otopark. İki tane güzel bir kardeşlerimiz var burada. Onlara soracağız bakalım otelimizden memnunlar mı efendim?
Evet, çok memnun kaldık.
Ne güzel.
İlk defa geliyoruz. Tekrar da gelmeyi düşünüyoruz.
E, tavsiye üzerine mi geldiniz?
Evet, tavsiye üzerine geldik.
Siz ne, ne düşünüyorsunuz?
Aynı şekilde benim de düşüncelerim. Gayet memnunuz.
Avrupa'dan mı geldiniz? Buradan mı?
Ee, Yok, biz Çanakkale'liyiz. Çanakkale'den geldik.
Vay, Çanakkale'ye buradan selam söyleyelim.
Evet, evet. Çanakkale'den. Evet, herkese çok selam.
Balık getirdiniz mi beraber? <laughs> Sağ olun efendim.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sivas yolcuları devam ediyor. Evet sayın seyirciler, geldik otelimizin resepsiyonun önüne efendim. Çok güzel bir otelimiz efendim. iki bin on beşten bu yana ve devam eden dürüst hizmetiyle Beylikdüzü Cumhuriyet Mahallesi'nde beş yıldız değerinde dört yıldızlı yirmi dört odası, iki yüz kırk sekiz yataklı, saunası, hamamı, havuzu, restorantı, terası, iki yüz kişilik toplantı salonu, efendim kapalı otoparkı, oto yıkama servisiyle dört dörtlük bir süper donanımlı Sarissaotel. Evet, Sivas'ımızın eski antik kentinde alınmış, esinlenerek o güzel ad verilmiş ona. Otelimizde güler yüzlü personeliyle üç kardeşlerin yönetimi idaresinde Mustafa Eker, Selahattin Eker ve Sadık Eker efendim. Bu güzel kardeşler bir çalışma sonucu ve süper Sivaslı kardeşlerimizin bu otele hayat vermesiyle şu ana kadar en güzel şekilde hizmet veren bir otel oluşturmuşlar. Onları tebrik ediyorum efendim. Otelimizin müdürü sevgili Mehmet Ali Türkoğlu bize gereken bilgileri verecek biraz sonra, az sonra. Ne zaman? Tabii ki Sivas, İstanbul'da diyoruz. O zaman işte bizim otel. Bir fincan kahve olsam kırk yıl hatırım vardır. Ömrümü ben sana verdim. Bir çay içsen ne vardır? Kahve dedik ama biz çay içiyoruz. O da kahve gibi evvelallah, değil mi efendim? Evet, ne güzel gezdirdi bizi, anlattı yorulmadan müdürümüz Mehmet Ali Bey. Ona yüksek huzurlarınıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Sevgili patronlarımız da sağ olsun efendim Mustafa Eker, Selahattin Eker ve Sadık Eker üçlüsü, üç kardeş Sivaslı, helal olsun. Allah onlara, yavrularına, ana babalarına sağlık versin, mutluluk versin diyoruz. Son olarak bir diyeceğiniz var mı sevgili müdürüm?
Ben öncelikle patronlarıma böyle bir tesis kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizlere zaman ayırıp da
Adanalı, Adanalı. Adana'ya gidek mi diyor? Gidelim. E şalvar da giyek mi diyor? Gidelim. O da diyor ki Adana'ya.
Kebabından da yiyek mi diyorum?
Adana'ya da yolunuz düşerse her zaman bekleriz. Adana'da misafir şehirlerimizden biridir. Ee, sizlere de çok teşekkür ediyorum tekrar huzurlarınızda. Bizlere böyle bir zaman ayırdınız ve bizi tanıtımımıza yardımcı olduğunuz için.
Ama her şey hakikaten düzenli, tertemiz bir otel. Burada salonda misafir geldiği zaman burada ne güzel karşılıyor. Çayını içiyor, kahvesini içiyor, güler yüzlü personel. Hepsi
Huzur içinde tamamen bir konaklamasını gerçekleştiriyor ve biz de bizzat kendimiz yolcu ediyoruz misafirlerimizi.
ne güzel.
O yüzden Beylikdüzü'ne ve bölgesine yolu düşen herkesi otelimize bekliyoruz.
Cumhuriyet Caddesi, mahallesi.
Cumhuriyet Mahallesi, Sokullu Mehmet Paşa Sokak.
Evet.
Ee, dört yıldızlı ama beş yıldız kalitesinde bir otel olduğumuza inanıyor ve güveniyoruz.
Aynen.
Misafirlerimizi de her zaman otele bekliyoruz.
Efendim kolay değil böyle müdür olmak. Kim bilir kaç tane üniversite bitirmiş. Böyle dört yıldız, beş yıldızlı otele şak diye müdür yapmazlar adamı. Ben geleyim hemen kovarlar beni, yemin ediyorum. Çünkü ilkokulu bitirdim, beni ortadan ayırmışlar. <laughs>
Estağfurullah. Tabii ki de ben de e, turizm mezunuyum. Aynı zamanda işletme mezunuyum. İki tane üniversite bitirdim.
Ne güzel.
Yaklaşık yirmi yıldır da turizmin içerisindeyim. Çeşitli görevlerde yer aldım. Bunun yaklaşık on senesi de müdürlük olarak geçiyor. Ee, umarım turizme bir katkımız olduysa ne mutlu bize.
Ne güzel.
Ülkemiz adına, turizm adına bir şeyler yapmak için buradayız. Ee, tabii ki yani.
Yapıyorsunuz. Çünkü otel dolu. Ne zaman gelsem dolu. O zaman iki tane hanımefendi vardı. Az önce bir söyleşi yaptım. Berlin'den geliyoruz. Tavsiye üzerine ilk defa geldik. Çok memnunuz. Alo dediğimiz zaman ne arzu edersek çak diye yanımıza. Helal olsun.
Biz memnuniyet garantisi veriyoruz misafirlerimize.
Ne güzel. Sen ne diyorsun hanımefendi?
Ben hemen mikrofonu almak istiyorum. Ben sizden önce gelmiştim biliyorsunuz. Bir, birkaç dakika önce. Beklerken lobinin hani kimseyle muhatap olmayayım diye e, boş bekliyorum nasılsa diye en başta oturdum. Hemen yarım dakika geçmeden beyefendi geldi, dedi ki ne ikram edelim size? Ben de dedim ki arkadaşlarımı bekliyorum. Olsun dedi. Bir şey ikram edelim.
Vay şirketten.
Gerçekten gerçek ikram edelim diyor yani hani ısrarla ikram edelim diyor.
O zaman biz de çayımızı içelim şirketten.
Hani ikram demek ücretsiz. Hani burada oturmanızda hiçbir sakınca yok ama boş oturmayın diyor. Hani o kadar ilgili alakalılar. Demek istediğim oydu. Yani iyi ki tanışmışız. Ee, hatta ortak tanıdığımız çıktı bizim Mehmet Ali Bey'le. Benim çok eski bir arkadaşım. Mehmet Ali Bey'in çocukluk arkadaşı çıktı.
Efendim İstanbul'dan Sivas'a mı, Sivas'tan İstanbul'a mı gidelim?
İkisine de gidelim. O zaman diyelim mi?
Evet.
Diyelim mi?
Hep beraber söyleyelim mi?
Evet.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Sivas, İstanbul.
Sivas İstanbul'da.
Erkek.